Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Dizinin yeni bölümünde diziye en az Halis Ağa kadar güçlü itibarlı Halis Ağa'nın eski çağırdığı düşmanıyla barışıp yine eskisi gibi dost olacaklar arkadaşlar. Orhan'a yapılan hain tuzakların arkasında Ökkeş Ağa'nın olduğu ortaya çıkınca Halis Ağa çok öfkelenecek ve Ökkeş Ağa'ya karşı savaş açar. Fakat bu Ökkeş Ağa'nın Orhan'a yaptığı tuzakları Kazım'ın bile bilmiyor, ne yazık ki Kazım da arada kaynayacak, bu savaşın kurbanı olabilir ilerleyen bölümlerde. Orhan ise yeni bölümde veya bir sonraki bölümde kesin çıkacağını artık söyleyebiliriz. Pelin'in ölümünden sonra Serter'in sessizliği yakında ortalığı aleve dönüştürecektir. Nevra Serter'le tanışıp arkadaş olurlar ve güçlerini bir yapıp Ferit'e karşı çıkabilirler. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen düşüncelerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok önemli. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.